Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paintball'un üçüncü serisinden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. İkinciyi dün yolladım. Şimdi üçüncüyü çekeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bu videodan sonra başka bir video daha çekerim arkadaşlar ben. Çünkü her gün artık iki video atacağım. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Şimdi inşallah kazanırız arkadaşlar. Bu sefer daha çok strateji yapmak istiyorum. Yani kalkan falan. Yani Rec Room'un bütün <laughs> videolarını izledim oyunlarda. Artık daha iyi oynayacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bu neymiş? Şuna hiç gelmedim ya. Bu ne? Tam tıklayabiliyoruz da tıklamayacağım ben. Şunu açalım. Açamıyoruz mu? Şimdi artık bu odadaki, odadaki her şeyi deneyeceğim. Bak bu sefer atabildim. Bak şöyle yumruk atıyorsun. Bak çift elle yapacağım. Gördün mü? Neyse gel şimdi. Şimdi şuraya bir bakalım ne yapsak acaba. Şuna bir bakalım. Yok tam düzenlemeyeceğim karakterimi. Böyle iyi bence. Şimdi şu, şu, şu şuraya çıkıp buradan basket atacağım şuraya. Yapabilirsem tabi. Hadi bakalım. Dur şuraya bir çıkalım biz. Çıktık değil mi? Şuraya da çık. Tamam. Girer mi lan tam şuradan? Nah girdi. Tamam gel o zaman. Odayı dağıtalım ilk önce. Şöyle camdan aşağı. Tamam. Gidelim şimdi. Hadi bakalım. Başlıyoruz oyuna. Dünyanın en fena V S'sini atacağız. Arkadaşlar kankama da söylerim. Kankamın da kanalı var. Çok fazla abonesi var arkadaşlar. elli abone. Onunla da Paintball'da V S atacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani onunla da V S atarız biz. Neyse. Hadi gelelim şimdi. Şimdi biraz gezelim şöyle. Şu topu alıp atacağım. Atmak istiyorum çünkü.
Atıyorum. Güzel, tamam. Gidelim. Oyunlara bakalım. Play diyelim. Paintball'a gireceğiz, evet. Paintball. Sonra laser tag de çekeriz arkadaşlar. Tabi bir dahaki video laser tag olsun o zaman ya. Neyse biz şu, şu oyuna bir gir- girelim de. Devamı sonra getiririz. Hadi bakalım. Şu girmeden önceki tepki çok güzeldi. Oh. Çok zor bir haritaya geldik. Okay, let's go. Aa, kalkan. Kalkan aldı. Mal şimdi nasıl gelecek? Hı. Yukarıya çıkacağım. Bir dakika, onu aşağıdan sallayayım. Şuraya geçeceğim. Oğlum adamın dibine girince göremiyorum ki. Neyse bu şanssızlıktı ya. Ben normalde öyle yapmam biliyorsunuz arkadaşlar ya. Değil mi? Değil mi? <laughs> O kimdi lan? Rastgele bomba atacağım şimdi. Bizim adam ateş etti. Oh, bak. Bir dakika. Ya öldü mü adam? Bir de arkamda adam varmış, öldürdü beni. Neyse bir şey olmaz. Sniper mı lan bu? Evet, sniper'mış. Yanlış görmedim inşallah. Evet, tam sniper. Tamam gel. Oh, dur. Öldü mü lan o? Mal. <laughs> Adam bana da açtı, arkasından adam geldi öldürdü ya. Allah'ım. Nasıl bir hikayedir bu?
Uf, parkur. Üü, çok güzeldi. Dıt. Uf. Koşuşu gördün mü? Muhteşem bir koşuştu.
Anne, ne yaptınız ya? Aradık şimdi, konuştuk da vallahi
Kaç. Anlamına koyayım. Kaçacak bir yerde yok ki. Arkadaşlar. Şuradan atla. Adamı gördüm. Koş. Oo, ikimiz de öldürdük lan birbirimizi. Çok fenaydı lan. Bir dakika, şimdi hazırınıza sıçacağım bir dakika. Oyunu tıpı tıpı öğrendim şimdi. İki silahla dalacağım. Bana göre böyle daha iyi. Sniper mı alsam lan diğer elime? Şu elime sniper. Tam böyle iyi.
Yağdı mı yağacak mı, su mu basacak, akıllı evde kalır artık.
Lan.
İyi ki öyle diyor. Öyle diyor zaten. İyi ki diyor yani.
Ana.
Ya. Tamam tamam, bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz. Tamam.
Allah iyi ki evde daha kötü oldu.
Bir tane daha silah alacağım elime. Ondan sonra yardıracağım. Şuradan kalkan var, onu alayım. Silah görünce alacağım onu, tamam mı? Şimdi gel bakayım. Onların hayatına göremediği tek şey yapacağız. Gel bakayım şimdi.
Sizin neresi, hangi oda?
Ya abi. O kadar laf ettim, ölçtüm, biçtim. Bu oldu.
Çatınızı
Gerçekten çok, çok mantıklı kelimelerdi değil mi? Allah Allah.
çatı akarsa hiç dedi sorumluluk almam dedi.
Onu...
Burayı
Yes! Yes baby. Bedavada silahım var, Allah razı olsun.
O zaman dedi kim ha, öyle deyince e, yaptırdılar aşağıdakiler dedi. Tabii canım, aksa biz çekeceğiz
Ananı.
Ee, olur mu?
Yee! Uuu, adamların ne silah varmış la.
Hem de yemek yedik. Senin tavuk, pirinçli tavuğundan.
Gel bakayım, onları öldüreceğiz şimdi. Koş abi. Hadi be, hadi hadi hadi. Biri var mı? Bana gelmemiş. Dur, biri var orada.
Ay dün Fahriye ilik suyu, şu son ilik suları satılıyor ya şeyde. Ee, şeyde ya, tarım kredide.
Ya biri vardı oğlum, kim ateş ediyor diyorum ben de ya. Allah Allah. Bir dakika şimdi.
Tabii canım, artık her şeyin şeyi var.
Tamam.
Bir döş mü
Gel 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 gel.
işte. İlik suyu yaptım. Suyuna var zaten ilik suyu da.
Ya abi oyun bitti hemen ya. Olmuyor ki böyle. Neyse bir şey olmaz, güzel oyundu ya. Devam arkadaşlar. Böyle devam. Şunun... Bak rakip şöyle olacak. Bak. Olmadı bak, olmadı bak, şöyle olacak. Dur oğlum dur. Bir dur. Yerinde dur tamam. Bak şöyle. Anladın mı? Bir de şöyle. Şöyle. Bak gördün mü? Bir de şöyle. Hı, böyle. Evet. İş, işkence ettim. Karton işkence. Böyle bir yasa çıktı artık. Karton işkence. <laughs> Yasalara aykırı.
Hastanede yatıyordu epeydir de Beşten
Yasalara meydan okuyoruz. Oo. Marvel sinematik evrenindeyiz gördüğünüz gibi. <laughs>
Biz bu havada havada gitmeyeceğiz tatile.
Tut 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 tut. Kop kop. Blue Team olduk. Evet. Takımımızın adı Blue Team. Kanal ismi oldu ama neyse.
Dörtte gidecek, biz gece yollarda olacağız.
Pus, el bombası al.
Öbür hafta zaten yağmurlu gösteriyor. Daha iptal etmedi ama.
Oh, oh, oh yes. Oo, adam, adam bak son anda bıraktı ya. Yemin ederim gıcık oldum ya. Son anda nasıl bırakırsın abi sen onu ya? Allah Allah ya. Yemin ederim gıcık oldum ya. Şerefsizliktir abi bu. <laughs> Biri var kesin, oradan biri gelecek. Bu ne lan? Ha, balon silahı. Ben bunu şu... Bir dakika, ben bunu şuraya atayım. Biri gelir ölür zaten. Ben şunu atayım. Alayım, tamam. Abicim ben burada savunuyorum, tamam mı? Sen işine devam et. Benlik bir şey yok yani, anladın mı kardeşim? Şuradan gireceğim. Götünden çıkacağım. Aa. Aa. Hastir. Vurdum mu, öldü mü? Ölmüş. Adamın dibiyim ben. Şöyle tamam, yakın nişan da var. Sıkıntı. Blue skor yaptı işte, bu benim sayemde. Tamam, bizim adam orada. Desteğe geleyim. Gel abi gel. Arkaya bakıyorum.
Lan böyle bir yer mi varmış?
Tabii canım.
Abi senin sayende öyle. Oha. Lan. Tüm haritayı buradan görürsün abi. Bak şurada sniper'la çok rahatım artık. Benim için bir sıkıntı yok. Millet de gel. Onun gelmiyor diyecektim. Geldi. Gel çabuk hadi. Hadi arkadaşlar. Hmm. Nasıl? Hadi alayım hadi. Şimdi hızlıca serice yapayım. Oo, çok çekişmeli gidiyor. Çok çekişmeli maç. Sniper alayım en iyisi. Lan. Abi gelmiş. Abi ne yapıyorsun? İyiyim abicim. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Nasıl bir akıl hastasına bulaştım ben? Adam herkesi öldürdü gitti. Bacı ben burada duruyorum. Birileri gelirse tak tak, tamam mı? Tamam abicim tamam. Bizim için sıkıntı yok. Bak seslendirme nasıl? Beğendiniz mi? Bak yapayım mı? Eminsiniz değil mi yapmamda? Ha, bu da gelene kadar oğlum gelsene. Neyse. Allah Allah, gelen yok giden yok. Aa, bizim adam aferin lan. Uuu, bizim adam çok iyi.